Şansa bugün hava çok güzel. Sanki yazdan kalmış gibi. Bakırköy'deyiz, benim evin oralarda. Boğaz'da, Yalı'dayız demek isterdim ama diyemiyorum. Şuradan malzemeleri alalım, meze yapacağız. Ama buradan almayalım. Burası biraz pahalı gelebilir. Şurada daha uygun fiyatlı bir market var. Herkes yapabilsin. Zaten her şey çok pahalandı. Uygun malzemeleri alalım. Bütün malzemeleri beraber alalım. Hayat çok pahalandı. Bakalım ne kadar mal olacak. Sonunda bir sürprizim var ama. Şöyle girelim. Bana bir sepet lazım. Sepetler nerede? İşte burada. Şimdi bir tane alalım şuradan. Türkiye'deki en ucuz marketteyiz herhalde. Şuradan bir süzme yoğurt alalım. dokuz yüz gramı kırk yedi buçuk. Son tarihi uygun. Hemen sepete. Beyaz peynir ihtiyacımız var. Sert beyaz peynir elli dokuz seksen bir. En ucuzunu alacağız ama böyle sert olması lazım. Şunu alalım. üç yüz elli gramı kırk bir yirmi beş lira. <laughs> üç yüz elli gram. Tulum peyniri ihtiyaç var. En ucuzu şu elli dört lira üç yüz gram. Hemen sepete. Şurada neymiş bu? Kırık peynir var. otuz dokuz, otuz sekiz buçuk lira. Dikkatimi çekti. İlk defa görüyorum. Eskiden pazarlarda satarlardı fakir alamayanlar için. otuz sekiz buçuk. Şunu da alalım. Bulunsun. Kullanır mıyız bilmiyorum ama bu sepete. Son olarak lor peyniri ihtiyacınız var. İki tane var. Şu kırk dört, bu yirmi dört. yirmi dört buçuktan alalım. En ucuzundan. Bugünkü mottomuz neydi? Ucuz malzemelerle meze yapacağız. iki yüz altı lira altmış beş kuruş. Ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yalnız dikkat ettiniz mi? Mutlu sonlu demiştim. Karta dikkat. Barbaros'un kartıyla alışveriş yaptık. Bugün Barbaros'tanız. Birinci orijinal tarif için sadece beyaz peynir kullanacağız. Normalde feta peyniri kullanıyorlar. Burası üç yüz elli gram, yani yüz yetmiş beş gram, iki yüz gram beyaz peynir gibi düşünebilirsiniz. Ama feta peyniri yok diye üzülmeyin. Türkiye'deki herhangi bir sert peynir, en kötü sert peynir fetadan çok daha lezzetlidir. Buna emin olabilirsiniz. Tatsız tuzsuz bir peynirdir feta. Peynirin üstüne yüz elli gram, yüz yetmiş beş gram peynirin üzerine bir, iki, şöyle dolu dolu üç yemek kaşığı süzme yoğurt. Görüyorsunuz değil mi? Sizin için hiçbir masraftan kaçınmadım. En ucuz markete gittim. Orada bile neredeyse sadece şu kadar peynir için iki yüz elli lira ödeme yaptık. Bence ucuz. Bir mezeyi beş yüz liraya mal edelim. Zaten son Mohikan gibi son kalan orta direkler de biziz. Bizi de bitirin. Bakalım kime satacaksınız bu memlekette ürünleri.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? İnsanlar evinde bir meze yapacak. Mezenin maliyeti iki yüz liraya geliyor neredeyse. Allah'tan Barbaros ödedi bugün. Barbaros'un kartıyla aldık. <laughs> Hiçbir masraftan kaçınmadı Barbaros. Haberi yok, ayrı konu. Şöyle iyice ezdiğinize emin olduktan sonra buradaki püf noktası kesinlikle elinize peynir topakları gelmeyecek ezerken. Görüyor musunuz? Tamamen ezildiğine emin olun içindeki peynirleri. Bunun sosu da iki üç şekil yapılıyor. Şöyle acı iki tane biber bu miktar için. Hatta bir tane bile olabilir. Sizin durumunuza bağlı. Normalde bu yeşil biberle yapıldığı zaman beyazımtırak oluyor. Kırmızı biberle yapıldığı zaman biraz pembemsi oluyor. Biz ikisini birden kullanacağız. Yeşil biberlerle başlıyoruz. Şu kafalarını kullanmayacağız. Daha sonra şu iç tarafındaki sadece kafasını alıyoruz. Bakın sadece şu kafa bölümünü alıyoruz. Ve şuradaki beyaz bölümünü alıyoruz. İçindeki çekirdekleri kesinlikle bırakıyoruz. Yapıyı bırakıyoruz. Makineye yardımcı olmak için biraz küçük küçük kesiyorum. Parçalansın. İsteyen mutfak robotu kullanabilir. Ben de küçük bir mutfak robotu almayı düşünüyorum ama artık paramı çok dikkatli harcayacağım. Çünkü devamlı işe yaramayan makineler aldık ve kullanamıyoruz. Kırmızı biber. Ben isteyen burada çili kırmızı biber de kullanabilir ama ben Bilecik biberi kullanıyorum. Hem acı hem de inanılmaz lezzetli. Bir tane daha koysak mı? Bir yarım daha koyalım. Yoksa buradan gideceğimiz herhangi bir yere bir ay boyunca koşarak gideriz acıdan dolayı. Kulaklarımızdan fışkırır. Hardalda uyarımı dikkate almayanlar hala koşuyormuş duyduğuma göre. Biber de buraya. Tohumlarıyla birlikte. Şu kalan biberi görüyor musunuz? Bakın bunu unutmayın. Acı sevmeyen acı biber kullanmayabilir ama zaten mezenin adı yakan acı peynir mezesi. Trikofteri. Bak şimdi bu küçük ayırdığımız biber parçalarını şunun içine alıyoruz. Bunu unutmayın, tamam mı? Bunu kullanacağız. Bu altın değerinde. Elma sirkesi hemen şöyle bir, iki, üç yemek kaşığı elma sirkesi. Çay bardağı kullanalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Bu arada bir kamu spotu, Yunan mezesi yapmanız sizi Yunan yapmaz. Mezeleri illa alkolün yanında tüketmeniz gerekmez. İsterseniz çayla kahveyle de içebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Herhalde kamu spotu işe yaramıştır bazı arkadaşlar için. Devam. İyice ama iyice bir çay kaşığı kırmızı pul biber. Daha da acı istiyorum, senin gibi insan değilim diyenler için. Tamamen pürüzsüz bir hal aldıktan sonra artık Mezeme göre sosu ekliyorum. Koray hiç tuz koymadın. Tuz koymuyoruz. Çünkü peynir zaten tuzlu. Siz tadına bakıp yapabilirsiniz. Koray hiç sarımsak koymadınız. Sarımsak bekledikçe ağırlaşır. İsteğe göre sarımsak koyabilirsiniz ya da koymazsınız. Yemyeşil olacak zannettiniz değil mi? Ama oysa ki bakın sarımtırak oldu. Birinci mezemiz trikofteri hazır. Hemen ikinci versiyonunu yapalım. Şimdi daha komplike bir meze yapıyoruz. Esasında bunun birincikinin çok daha lezzetlisini yapıyoruz. Türk versiyonunu. Hemen şöyle yine acı biberler. Bunu çili biberle yapacaksanız kırmızı çili biberle en az dört tane kullanmalısınız. Acı istemiyorum diyenler iki tane kapya biberle yapabilir. Yeşil biberle yapacak olanlar da, acı yeşil biberle yapacak olanlar da üç tane yeterli olur. Hemen bu közlenmeye. Bitti mi? Bitmedi vatandaş. Kırmızı ister kurutulmuş ister normal kırmızı acı biber. Mezenin adı belli zaten. Yakan acı peynir mezesi. Şöyle beş tane yeterli olur. Sıcak su yumuşasınlar. Tartı mısın be? Tam yüz gram beyaz peynir. Tulum peyniri. Yine yüz gram tulum peyniri. Vay kardeşim, tartı mısın be? Şöyle biraz kırarak. Bu arada şunun bir tadına bakalım. Alınabilir mi? Sizin için söyleyeyim. Tulum peynirden ziyade çok lezzetli bir eski kaşar gibi. Eski kaşar olarak bakarsanız şovmuş. Ben size söyleyeyim. Lor peyniri yine yüz gram. Bakkallar olur ya, geri alır. Allah'ım yarabbim ya. Şöyle yüz gram. Yeni süzme yoğurdu açtım. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı. Böyle dolu dolu bir yemek kaşığı süzme yoğurt. Bir sarımsak. Şöyle büyük bir sarımsak. Eğer ki mezeniz bekleyecekse çok ağırlaştırır mezenizi. O yüzden bir taneden fazla koymamanızı tavsiye ederim. Hele ki bu oranlara. Bu sefer ölçü için kahve fincanı kullanalım. Yine elma sirkesi kahve fincanının dörtte biri kadar. Devam edelim. Yarım kahve fincanı zeytinyağı. Çok olur mu? Kesinlikle olmaz. Şöyle bir limonun kabuğu beyazını inmeden. Bakın görüyor musunuz? Hemen çıkarttı. Bir çay kaşığı, bir buçuk çay kaşığı kadar limon kabuğu. Şimdi bunu karıştır. Maçın da başlamasına şöyle bir yarım saat kaldı. Bunların hepsi şu ana kadar yirmi yirmi beş dakika sürdü. Sürmedi bile hatta. İyice ezdiğinize emin olun. Bakın görüyor musunuz? En ufak pürüz kalmadı. Farkında mısınız? Değmesin yakar. Çok sıcak. Şöyle iyice közlendiğine emin olduktan sonra.
Zırh kullanır gibi küçültün. Robottan çekmeyin. İnanılmaz lezzet farkı olur. Ama Koray ben yorulmak istemiyorum diyenler robottan da çekebilir. Siz bilirsiniz. Ama robottan çekmezseniz çok daha lezzetli olur. Şöyle iyice küçültün. Devam edeceğiz. Devam. Suda beklettiğimiz acı biberlerimiz. Zaten yeşil de acı biliyorsunuz. İyice küçültmeye çalış. İyice zehir gibi oldu yalnız. Ben bu kadar çok acı sever miyim tartışılır. Ama Barbaros çok seviyor. Hemen ikisini birbirine karıştır. Bakın zırh gibi görüyor musunuz? Gözünüzde büyümesin. iki dakika mı aldı farkında mısınız? Evet, biberler sırasını beklesin. Bir avuç ceviz içi. Hatta bu az oldu. Biraz daha takviye yapalım. Burada cevizleri biraz iri iri doğrayacağız yalnız. Çok küçültmeyeceğiz. Biraz iri iri. Bakın görüyor musunuz? İri iri, farkında mısınız? İri iri. Sonra hepsini karıştır. Şunun lezzetsiz olma şansı var mı sizce? Size soruyorum. Bunun lezzetsiz olma şansı var mı? İçine karıştır. Artık sadece karıştır. Şunu Yunanistan'a götürün. Yunanistan'da adalarda tattırın. Parmaklarını yemezlerse gelin beni bulun. Katı olmalı. Böyle kaşıktan su gibi akmamalı. Böyle aynen bu şekil düşmeli biraz bekledikten sonra. Görüyor musunuz? Evet, bunun kıvamı tamam. Tabaklara ayarlayalım. Ama meze tabak kullanmayalım. Daha doğrusu daha küçük bir tabak kullanalım. Mezeyi daha öne çıkarsın. Hemen iki tane. Orijinal tarif olan. Şöyle hafif ortasını aç. Servis yaparken biraz zeytinyağı. Şöyle ortasına. Hatırlıyor musunuz? Acı biberlerden ayırmıştık. Acı olduğu anlaşılsın diye. Acı biberler. Ortaya şöyle bir kocaman bir. Yine üstüne zeytinyağı. Biraz sağına soluna ceviz parçaları. Cevizli olduğu anlaşılsın. Vallahi tablo gibi oluyor. Şöyle bir kaba doldur. Kalanı şöyle üstüne bozulmayı engellemek için çok az zeytinyağı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Kapat. Dolaba kaldır. Dolabın normal bölümüne artı dörde. Kahvaltıda mı yiyeceksin? Çıkar tadına bak. Arkadaşların geldi. Bir şeyler mi yudumlayacaksın? Yudumla. Dükkanın mı var? Paketle, daha da ufak kavanozlara paketle satışını yap. Organik olduğu için, evde yaptığımız için, katkı maddesi koymadığımız için iki gün, bilemedin üç gün. Bir hafta kadar da dayanabilir ama ben yine de en azını söyleyeyim size. Bu artık dolaba. Artık şunun tadına bakalım. Buna çatal kullanılır mı? Tabii ki kullanılmaz. Üç parmak tekniği. Şöyle atarsın. Bak böyle düşürmek insanın yıllarını alır. Hemen yağından, mezesinden. Hiç çatala gerek yok. Hiç yok. Açın ağzınızı. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Bir de şunun tadına bakalım.
Vay vay vay. Açın ağzınızı. İnanılmaz acı. Oo, alttan alta ama yeniden yemek istiyorsun. Bu inanılmaz lezzetli. Yani çok tehlikeli. iki üç tabak rahat rahat yiyebilirsiniz. Bu acı çekmek isteyenler için <laughs> birebir maç başlamak üzere. Bugün hepsini Barbaros'un kartıyla yaptık. Bu tarifi Barbaros'a ithaf ediyorum. Bu arada izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar, sizi unuttum zannetmeyin. Tabii ki unutmadım ama Fenerbahçe maçı başlıyor. O yüzden sizinle daha fazla uğraşamayacağım bugün için. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Yıllarını alıyor şunu şöyle düşünmek. Bakmayın iki dakika gibi gözükebilir.